Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla V S atıyor. Ve V S'ye başladı. üç kat iksir. Şimdi ne yapsak? Tomruk atalım ilk. Ben bayağı bir zorluyum. Şöyle cadı koyalım. Cadılar fazlalaştırmamız lazım. Fişekçi. Hmm, Altın şövalye ile işlerinden geçelim. Mega şövalye. Ah be tomruk. Güzel. Şöyle cehennem ejderhası. Fişekçi. Altın şövalyeye bastım. Bas oğlum. Güzel. Bir tomruk. İyi gider. Harika. Evrimli fişekçimiz döndü. Şimdi evrimli fişekçiyle büyük bir iş, yani güzel olacak bu. Cehennem ejderhası koyalım. Şöyle bir tomruk sallayalım hemen. Gördüğünüz gibi evrimli fişekçi çok güzel iş yaptı. Savunmada kalalım. Evet. Şuraya bir pekka atalım. Ay, mega şövalye atalım pardon. Bir tomruk. Fişekçi. Bu kötü oldu işte. Tomruk hemen. Güzel. Videonun sesinin biraz açık olduğunu fark ettim. Biraz kıstım o yüzden. Yani oyunun sesi.
Evet, bu eli yendik. Tekrar şöyle bir dostluk savaşı atalım. Bakalım şöyle bir mega çekiliş. Evet, kabul etti. Buradan biz bir e, elit barbar alalım. Bir de öfke alacağız arkadaşlar. Şöyle biraz ibnelik yapalım. Evet. Kara, Kara Prens. Hmm. Pekka aldı o da. Biz de bir bunu almamız lazım Pekka'yı eritebilmek için. Büyü olarak bir şey almak istiyorum şu anda. Büyü olarak da yok, ilk şunu alalım, sonra büyü alırız. Köstebek aldım saldırmak için. Çok kötü oldu bu. Elektro ejderhayı aldı. Evet, havadaki şeyler ağırlıklı rakibimizin. Biz bir balıkçı alalım. Bir de onu alalım. Adını unuttum şu anda. Goblin kafesi. Evet, şimdi burada biz anka kuşunu al almamız lazım mecburen. O ne alacak? Serseri aldı. Şu şekilde atalım. O biraz vuracak tabii do do e, domuz binicisi. Büyücü koydu. O büyücü çok kötü şu anda. Güzel. İki tane, ah be. Şimdi biz bir anka kuşu atsak.
Pekka'yı bastığı anda ee, desteğimizi dön şöyle balıkçı atalım. Pekka'yı bastığı anda Elit Barbar artı öfke yapacağız. Arkadan çıkarsa eğer. Köstebek hata yapalım şöyle. Tamam. Güzel. Okçu kraliçe. Artı goblin kafesi. Güzel. Binici bir daha vurmadı oradan. Ama büyücü çok kötü şu anda işte. İkisine birden vuracak. Yok, vurmadı. Onu düşük iksir maliyeti de savunmaya çalışalım. Çek oğlum. Güzel. Evet, Pekka ile çıkmasını bekliyorum. At Pekka'nı. Hayır be. Saldırı yapalım hemen. Köstebekle. Pekka'yı arkadan çıkmadı. Goblin kafesi artı Kara Prens ile savunabiliriz. Güzel hasar vermişiz soldan. Okçu kraliçeyi atıyorum şimdi. Evet, barbar bastım hemen. Artı şöyle bir öfke. Maçı saldı mı? Aynen, maçı saldı.